Arkadaşlar merhaba, ben Murat Gürsoy. E N S Yayınları on birinci sınıf Tarih Defter kitabın yazarıyım. Konu anlatımlarımıza devam edeceğiz. Konu başlığımız on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin dış politikası ve ilk olarak da Osmanlı Devleti'nin Lehistan'la, yani günümüzdeki Polonya Devleti ile olan ilişkilerine bakacağız. Osmanlı Devleti'nin Lehistan'la ilişkileri esasında birinci Bayezid dönemine kadar dayanıyor. Hatta üçüncü Murat'ın padişah olduğu dönemde Sadrazam Sokollu Mehmet Paşa'nın girişimiyle bir dönem Lehistan Osmanlı himayesine de alınacak ama iki yıl gibi kısa bir süren bir himaye olacak bu. Lehistan'ın özellikle Karadeniz'deki Türk sahillerine ve Rumeli'deki Tuna kıyılarına saldırması Osmanlı-Lehistan ilişkilerinin on yedinci yüzyıl dönemine gelindiğinde bozulmasına sebebiyet verecek. İkinci Osman ya da bir başka ifadeyle Genç Osman dönemindeki ilişkilere baktığımız zaman Lehistan'ın Osmanlı hakimiyetindeki Erdel ve Boğdan bölgesinin iç işlerine müdahale etmesi ve ardından da Boğdan'a saldırması üzerine Osmanlı Devleti Hotin seferine çıkarak Lehistan'ın elindeki Hotin Kalesi'ni kuşatacak. Ancak Yeniçeriler Genç Osman'ı çok fazla sevmediği için disiplinsiz davranacaklar. Padişahı çok fazla bu seferde sıkıntıya sokacaklar ve mecburen de Genç Osman bu kuşatmayı kaldırmak zorunda kalacak. Yapılan anlaşmada Lehistan Kırım Hanlığı'na vergi ödemeye devam edecek ve iki ülke birbirlerine saldırmayacağına dair garanti veriyor. Ancak Yeniçeriler disiplinsiz davrandığı için Genç Osman bu olay sonrası Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşünecek. Fakat maalesef deneyimsizliğinden dolayı henüz on yedi yaşında bir padişahtır bu tarihte. Bunu çevresine yayacak ve olay Yeniçerilerin kulağına gelince maalesef Yedikule zindanlarına kaldırarak Genç Osman'ı işkenceyle öldürecekler. Normalde padişahların kanı kutsaldır. Hanedanın kanı boğdurularak iple öldürülürler kardeş katlinde de. Ama ilk kez bir Osmanlı padişahı maalesef kanı akıtılarak Yeniçeriler tarafından katlediliyor. Hemen sorulara geçelim. İkinci Osman döneminde başarısız olan Lehistan seferinde Osmanlı Devleti'nin askeri sorunları nedir? Kısaca bilgi veriniz. Tabii ki buradaki askeri sorun Yeniçeriler. Yeniçerilerin disiplinsiz hareketleri, disiplinsiz davranışları padişah Genç Osman'ın bu kuşatmayı kaldırmaya, kaldırmasına sebebiyet verecek. Ve bu olayın, yani Hotin Seferi'nin Osmanlı Devleti'nin içerisinde meydana getirdiği siyasi sorunlar nelerdir diyor. İşte bu olay sonrası ne olmuştu? Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünmüştü ama bunu çevresine maalesef deneyimsizliğinden dolayı yayınca Genç Osman'ı Yedikule zindanlarına hapsederek öldürecekti Yeniçeriler. O yüzden Genç Osman'ın öldürülmesine Ve Osmanlı'da padişah değişikliğine yol açan bir olay oluyor. Maalesef bu Hotin seferinin sonucu. dördüncü Mehmet dönemindeki dördüncü Mehmet, Avcı Mehmet diye geçen padişahtır. Genellikle Valide Turhan Sultan bu dönemde yönetimde etkilidir. Onun döneminde Osmanlı Devleti'nin Lehistan'la ilişkileri bin altı yüz yetmişli yıllarda yeniden başlayacak. Lehistan'ın Ukrayna bölgesindeki Kazaklara saldırması ve Ukrayna'yı işgal etmesi üzerine Osmanlı Lehistan'a bir sefere çıkacak ve üstünlük kurarak Lehistan'ın barış istemesine sebebiyet verecek. Bucaş Antlaşması imzalanacak. Birazdan harita üzerinden de göstereceğim. Bu anlaşmayla ele geçirdiğimiz Podolya bölgesi Osmanlı Devleti'nde kalacak ve Lehistan vergi ödemeye Osmanlı Devleti'ne devam edecek. bin altı yüz yetmiş iki yılında yapılan anlaşmada vergi maddesi var. Daha sonra vergi maddesi sorun edilince Lehistan tarafından bu madde kaldırılarak bin altı yüz yetmiş altıda Bucaş Antlaşması ikinci kez tekrarlanıyor. Esasında Osmanlı Devleti'nin diplomatik arenada da biraz etkisi olduğunun göstergesi. Bakın Podolya dediğimiz bölge işte şu bölge ve bu bölgenin şöyle bir özelliği var. Podolya gençler Osmanlı Devleti'nin topraklarına toprak kattığı son yerdir. Ha bu tarihten sonra, yani bin altı yüz yetmiş altıdan sonra aldığımız bir yer yok mu? Var. Ama şöyle bir şey oluyor. Bize ait olan bir toprağı kaybedip geri alıyoruz. Mesela bin yedi yüz on sekiz Pasarofça ile Belgrad'ı kaybedeceğiz. bin yedi yüz otuz dokuzda yaklaşık yirmi sene sonra geri alacağız. Böyle şeyler oluyor. Ama bu Podolya bizde yoktu. Osmanlı sıfırdan yeni bir toprak aldı ve bu son kez oldu. O yüzden işte Bucaş Antlaşması Osmanlı Devleti'nin topraklarına toprak kattığı son anlaşmadır ve bizi batıda en geniş sınırlarımıza ulaştıran anlaşmadır. dördüncü Mehmet döneminde Osmanlı Lehistan ilişkilerinin bozulma nedeni nedir diyor destek sorusu üç. İşte Lehistan'ın Ukrayna bölgesine, buradaki Kazaklara saldırması ve Ukrayna topraklarını işgal etmesi Osmanlı-Lehistan ilişkilerini bozacak ve savaşlara sebebiyet verecekti. Dördüncü soruda da sorduğu Podolya bölgesiyle Bucaş Antlaşması Osmanlı tarihi açısından nasıl bir e, sonuca evriliyor olay? Podolya bölgesinin alınması ve Bucaş Antlaşması Osmanlı tarihi açısından nasıl bir öneme sahip? Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlarına ulaştığı, topraklarına toprak kattığı son yerde Bucaş Antlaşması.
Devam ediyoruz. Bu dönemde Osmanlı Devleti gençler, meşhur İtalyan şehir devleti Venedik'le de denizlerde mücadele edecek. Venedik'in, ki Girit Adası Venedik'in bir adası, Venedik'in Osmanlı hac ve ticaret gemilerine saldırması ve oradaki korsanların bizim Doğu Akdeniz'deki güvenliğimizi tehdit etmesi Osmanlı-Venedik ilişkilerinin bozulmasına sebebiyet verecek. Hemen şuradan gösterelim bakın, Osmanlı Devleti'nin Mekke Medine'ye hacca giden güzergahı işte şu şekilde. Venedik'te Girit Adası'nı kullanarak bunu engelliyor ve şu bölge Doğu Akdeniz olduğu için Doğu Akdeniz'deki güvenliğimizi tehdit ediyor. Girit üzerinden Ege adalarına saldırıyor Venedik. İşte Osmanlı-Venedik ilişkilerini bu durum bozacak ve Osmanlı Devleti Girit'i kuşatacak. Bu kuşatma bin altı yüz altmış dokuzda başarıya ulaşıyor. Ama bakın Osmanlı Devleti'nin Girit'i kuşattığı tarih bin altı yüz kırk beş, fethettiği tarih bin altı yüz altmış dokuz. Bu adanın tam yirmi dört yılda alınması Osmanlı donanmasının da eski gücünden uzak olduğunu bize maalesef gösteriyor. Hemen sorulara geçelim. Girit Adası'nın konumu dikkate alındığında bu bölgenin ele geçirilmesi Osmanlı Devleti'nin hangi coğrafyadaki hakimiyet alanını güçlendirmiştir? Gene harita üzerinden bakarsak işte Girit Adası bakın şurada bir ada ve bu bahsi geçen coğrafya Doğu Akdeniz olduğu için Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz bölgesindeki hakimiyet alanını güçlendirecek. Altıncı soruda şöyle diyor. Girit Adası'nın bin altı yüz kırk beş ve altmış dokuz yılları arasında devam eden kuşatma süresi dikkate alındığında bu mücadelenin Osmanlı'ya ekonomik yansımaları ve devletin donanma gücü hakkında biz nasıl bir çıkarımda bulunabiliriz? Tabii ki yirmi dört yıl devam eden bir kuşatma savaş masraflarını arttırmıştır. Sonuçta yirmi dört yıl boyunca orayı almak için masraf yapıyorsunuz. Ekonomik anlamda, askeri anlamda ve tabii ki Osmanlı Devleti'nin donanma gücünün de eski gücünden son derece uzak olduğunu, Osmanlı donanmasının o yükselme dönemindeki etkinliğini kaybettiğini bize gösteriyor. Bu dönemde Osmanlı kuzeyinde Rusya ile de sorun yaşamaya başlayacak. Rusların Kırım'a doğru gelen coğrafyaya yönelmesi, Dinyeper bölgesindeki Kazaklara saldırması üzerine dördüncü Mehmet döneminin sadrazamlarından Köprülü ailesinden Merzifonlu Kara Mustafa Paşa önderliğinde Osmanlı Ruslar üzerine sefere çıkacak ve Rus ordusunu durdurmayı başaracak. bin altı yüz seksen birde Bahçesaray Anlaşması imzalanacak. Kırım özerk bir bölgedir. Kırım'ın başkenti bakın haritadan hemen gösterelim. Bahçesaray'da bir anlaşma yapılıyor. Oradaki Çehrin Kalesi'nde yapıldığı için bu anlaşma bir diğer ifadeyle Çehrin Anlaşması diye de geçer. Ve Ruslar Kırım Hanlığı'na vergi ödemeye devam ediyorlar. Bu anlaşmanın gençler önemi şu. Osmanlı'nın kurulduğu tarih bin üç yüz iki. Şu an tarih bin altı yüz seksen bir, yani Osmanlı kurulalı üç yüz seksen yıllık bir zaman dilimi olmuş ve Osmanlı Devleti tarihinde Rusya ile ilk kez bir anlaşma yapıyor ve bir devletle ilk kez anlaşma imzalıyorsanız o devleti resmen tanımış oluyorsunuz. Bu yönüyle önemlidir. Bu tarihten sonra on sekizinci yüzyılda Rusya'da Çar Petro'nun başa geçmesiyle gençler öyle bir yayılmacı politika izleyecek ki Rusya, ki Rusya'nın yayılmacı politikaları hep Osmanlı coğrafyası üzerine olacak. İşte Osmanlı Devleti'nden Kırım'ı alma, ardından Karadeniz coğrafyasına hakim olma, İstanbul ve Boğazları alarak sıcak denizlere inme, bir taraftan Balkanları alarak Panslavizm, Slavları birleştirme, Kafkas topraklarında hakimiyet kurma. O yüzden Osmanlı Devleti bakın kurulduğu bin üç yüz ikiden bin altı yüz seksen bire kadar Rusya ile hiçbir münasebete girmemesine rağmen bu tarihten sonra öyle bir savaşmaya başlayacağız ki Rusya ile altı yüz yirmi dört yıllık genel Osmanlı tarihi baz alındığında en çok savaştığımız devlet olacak Rusya. Destek sorusuna geçiyoruz. Haritaya bakarak Rusya'nın yayılmacı amaç taşıdığı alanlar nedeniyle hangi coğrafyada ve hangi konularda karşı karşıya geleceği söylenebilir. Bir kere hangi coğrafya diyor? Tabii ki Karadeniz coğrafyası. Hangi coğrafya diyor? Tabii ki Akdeniz coğrafyası ve tabii ki Panslavizmi gerçekleştirmek istediği için Balkan coğrafyası. O yüzden işte Osmanlı Devleti Rusya'nın Kırım'a hakimiyet kurma sebebinden dolayı Karadeniz'de Rusya ile mücadele içerisine girecek. Boğazları geçip sıcak denizlere inme politikasından dolayı Rusya ile Akdeniz'de mücadeleye girecek ve Balkanlardaki Slav kökenlileri birleştirme politikası kapsamında Rusya ile gene Balkanlarda karşı karşıya gelecek. Hangi konularda dediği zaman da zaten aynı konular: Karadeniz hakimiyetini ele geçirme, Akdeniz'den dolayı sıcak denizlere inme politikası ve Balkanlarda da Panslavizm politikasını gerçekleştirme isteği Rusya'nın Osmanlı-Rus ilişkilerini bozacak. Destek sorusu sekizde diyor ki Rusya ile yaptığımız Bahçesaray Anlaşması'nın sonuçları nedir? Bu anlaşmayla birlikte hemen geriye dönelim. Ne demiştik? Ruslar Kırım Hanlığı'na vergi ödeyecek. Beraberinde bu topraklar Osmanlı Devleti'nde kalacak. Kısacası Rusya hedefine ulaşamıyor esasında Bahçesaray Anlaşması'yla. Bu anlaşmanın en önemli sonucu da tarihteki ilk Osmanlı-Rus Anlaşması olması demiştik. Ve ilk kez anlaşma yapıldığı için Rusya devletini Osmanlı resmen tanımış oluyor.
Devam ediyoruz. Bu dönemde meşhur bir aile var. Köprülüler ailesi on yedinci yüzyılda bir döneme ismini veren dördüncü Mehmet'in padişah olduğu dönemde sadrazamlık makamını adeta uzun yıllar elinde bulunduran bir aile. Bu dönemde ön plana çıkan ilk kişi de Köprülü Mehmet Paşa. Diyor ki kendinden önceki sadrazamların başına geleni gördüğü için. Köprülü Mehmet'ten önce Tarhuncu Ahmet Paşa vardır. Sadrazamlık makamında dokuz ay süreyle sadrazamlık yapan bir devlet adamı ve saray masraflarını kısıyor. Ancak sarayın hoşuna gitmiyor onun yaptığı faaliyetler. Osmanlı'da ilk modern bütçeyi hazırlayan kişidir ve hazineyi artıya çıkaran da bir adamdır. Ama maalesef sarayın çıkardığı entrikalardan dolayı Tarhuncu Ahmet öldürülmüştür. Bu yüzden Köprülü Mehmet'e sadrazamlık teklif edildiğinde diyor ki Tarhuncu'nun başına geleni gördüm. Ben kelle koltukta yaşamak istemiyorum. Kusura bakmayın, sadrazamlığı kabul ederim ama bir takım şartlarım var. Valide Turhan Sultan da neymiş şartların diyor. Diyor ki saraya sunacağım her teklifi kabul edeceksiniz. Sadrazamlık görevime karışmayacaksınız. İstediğim kişiyi göreve atarım. İstediğimi görevden azlederim. Yani görevinden alırım. Kimse hesap sormayacak. Ve hakkımda şikayet olursa önce mahkemede savunma vereceğim. Öyle karar vereceksiniz. Yargısız infaz yok. Kusura bakmayın, Tarhuncu'nun başına geleni gördüm. Ben kelle koltukta yaşamak istemiyorum diyor. Adam haklı. Halbuki yetmiş beş yaşında bir ayağı da çukurda ama can tatlı diyor. Ve saraya şartlar öne sürerek göreve gelen Osmanlı tarihinin ilk şartlı sadrazam olarak kabul edilen devlet adamıdır. altı yıl görevinde kalmıştır. seksen bir yaşında yaşlılıktan zaten ölüyor. Ama döneminde gerçekten ülkeyi başarılı bir şekilde idare ettiği için siyasi, askeri ve ekonomik anlamda, o yüzden Köprülü Mehmet ölünce diyorlar ki kesin bunun tohumları oğluna da geçmiştir. Oğlu Fazıl Ahmet'i sadrazamlığa getirelim. Tabii bu işin espri tarafı, çünkü Köprülü Mehmet Paşa oğlu Fazıl Ahmet'e altı yaşına geldiğinde Fazıl Ahmet dehşet bir eğitim verdiriyor ve on sekiz yaşında adeta profesör konumuna geliyor ve medresede hoca olarak derse girmeye başlıyor. Babası vefat ettiğinde, sadrazamlığa getirildiğinde henüz yirmi altı yaşındadır. Osmanlı tarihinin en genç başbakanı, sadrazamıdır ve kellelerin havada uçuştuğu bir dönemde, sadrazamların ortalama görev süresinin bir buçuk yıl olduğu bir dönemde on beş sene sadrazamlık makamında kalmıştır. Avusturya'dan son kez toprak ve tazminat aldığımız Vasvar Antlaşması'nı imzalayan, Avusturya'dan Uyvar Kalesi'ni alan, o bir türlü fethedilemeyen Girit'i yirmi dört yıllık kuşatmanın sonunda fethetmeyi başaran ve Lehistan'dan Podolya'yı alarak bizi batıda en geniş sınırlarımıza ulaştıran Bucaş'ı imzalayan Köprülü Fazıl Ahmet'tir. Bir gece uykusunda kırk bir yaşında gencecik ölmüştür. Günde ortalama üç dört saat uyuyan bir devlet adamı.
Ve maalesef organları yeterince dinlenemiyor. Çoklu organ yetmezliğinden gidecek Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Hemen sorulara geçelim. Destek sorusu dokuz. Osmanlı tarihinde şartlı sadrazam olan ilk devlet adamı kimdir? İşte Tarhuncu Ahmet Paşa'nın başına geleni gördüğü için Köprülü Mehmet Paşa kelle koltukta yaşamak istemeyecek ve saraya şartlar öne sürerek göreve gelen ilk devlet adamı olacak. Saraya sunduğu şartları da bir hatırlayalım. Sadrazamlık görevime kimse karışmayacak. İstediğim kişiyi görevden alacağım. İstediğimi göreve atayacağım. Kimse hesap sormayacak. Hakkımda da bir şikayet olursa önce mahkemede hakim huzurunda savunma vereceğim. Öyle karar verilecek. Yargısız infaz istemiyorum diyor ve bu şekilde saraya şartlarını öne sürerek bu şartları da kabul ettirerek göreve gelecekti. Devamında oğlu Köprülü Fazıl Ahmet Paşa göreve gelecek ve babasını da sollayan bir adam olacak. Oldukça önemli başarılar alıyor. Ne gibi başarılar? Biraz önce de söyledik. Vasvar Anlaşması'yla Avusturya'dan Uyvar Kalesi'ni alarak Avusturya'dan son kez toprak ve tazminat almamızı sağlayan devlet adamıdır. Bir türlü fethedilemeyen Girit'i fethederek beraberinde Osmanlı'nın denizlerdeki adeta son başarısını elde etmesini sağlayacak ve Podolya'yı alarak Lehistan'dan Bucaş Anlaşması'nı imzalayarak bizi batıda en geniş sınırlarımıza ulaştıran da Köprülü Fazıl Ahmet Paşa olacak. Hemen konu tekrar testlerine başlıyoruz. bin altı yüz kırk beşte kuşatılan Girit yirmi dört yıllık bir uğraş sonrası bin altı yüz altmış dokuzda fethedilmiştir. Bu bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir? yirmi dört yıllık bir kuşatma donanmamızın eski gücünde olmadığını gösterir. Ve gene yirmi dört yıllık bir kuşatma tabii ki savaş masraflarını arttıracaktır. Ama sonuçta Osmanlı Girit'i fethetti mi? Fethetti. İşte şuraya şöyle Anadolu coğrafyası dersek şöyle komple Akdeniz işte gidiyor Cebeli Tarık'a kadar. Girit'te bakın şurada Doğu Akdeniz'de olan bir adadır ve dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz hakimiyetini güçlendiren bir olay. O yüzden yanıtımız bir, iki ve üç E şıkkı olacak. Hotin Seferi sonrası Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen Genç Osman'ın askerlerin çıkardığı isyanla öldürülmesi hangisinin göstergesidir? Gençler, Yeniçeriler padişahın kapısında kul olan kapı kulu ocağına mensuptur. O yüzden padişahın Yeniçeriler tarafından öldürülmesi Kapıkulu ocağının yönetimdeki etkisini net bir şekilde gösteriyor. Tabii ki padişahın askerler tarafından öldürülmesi de merkezi otoriteyi sarsan bir durum. Ama tımar sistemi Anadolu'da taşrada bulunan eyalet ordusuna mensup askerlerdir. Tımarlı sipahiler olarak yetişir. Tımar sisteminden yetişen tımarlı sipahiler olduğu için bunlar Yeniçeri Ocağı'na, Kapıkulu Teşkilatı'na dahil değildir. O yüzden sorumuzun yanıtı bir ve iki olacak C şıkkı. Üçüncü sorumuz Lehistan'ın Erdel ve Boğdan'ın iç işlerine müdahale etmesi ve ardından da Boğdan'a saldırması üzerine Osmanlı ordusu Hotin seferine çıkıyor. İşte bu olay uluslararası ilişkiler konusunda hangi unsurların belirleyici olduğunu gösterir diyor. Lehistan'ın yani Osmanlı Devleti'nin bir toprağı olan Erdel ve Boğdan'ın iç işlerine karışması Lehistan'ın ve beraberinde Osmanlı'nın da sefere çıkması devletlerin diplomatik bağımsızlığa önem verdiğini gösterir. Ben kendi toprağıma müdahale ettirmem demeye getiriyor. Siyasi sorunlar askeri müdahalelere yol açabilir. Evet, Erdel Boğdan'ın iç işlerine karışıyor. Bu siyasi bir sorundur. Boğdan'a saldırıyor. Siyasi ve askeri bir sorundur. Osmanlı Hotin seferine çıkıyor Lehistan'ın üzerine. Kendini ezdirmemek adına ikinci öncülü de alabiliriz. Taraflar arası anlaşmazlıklar öncelikle hukuki açıdan çözümlenmeye çalışılır. Hayır, Osmanlı direkt Hotin seferine çıkmış. Yani askeri müdahalede bulunmuş. O yüzden üçüncü öncülü alamayız. Sorumuzun yanıtı da bir ve iki D şıkkı oluyor. Dördüncü sorumuz ezber sorusu. on yedinci yüzyıl içerisinde denizlerde ele geçirdiği adalardan hangisi denizlerde elde ettiği Osmanlı'nın son başarısıdır? Arkadaşlar diğer şıklara baktığımız zaman Kıbrıs, Rodos, Cerbe Adası, Sakız Adası bunlar Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde elde ettiği yerlerdir. İşte denizlerdeki son başarı bin altı yüz altmış dokuzda yirmi dört yıl sonunda fethedilen Girit olacak. Yanıtımız D şıkkı. Beşinci sorumuz gene bilgiye yönelik bir soru. Osmanlı Devleti'nin Doğu ve Batı topraklarında en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmayı soruyor. Osmanlı Devleti Doğu'da en geniş sınırlarını İran'ın üzerine çıktığı seferler sonrası Ferhat Paşa Anlaşması ile elde etmişti. Batı'da da en geniş sınırlarına Podolya'yı alarak Bucaş Anlaşması'nı imzalayarak ulaşmıştı. Bakın burada Batı ve Doğu diyor. A şıkkında da Ferhat Paşa ve Bucaş var ama tam tersi Ferhat Paşa doğuda, Bucaş batıda en geniş sınırlara ulaşılan anlaşma. O yüzden sorumuzun yanıtı E şıkkı olacak. Altıncı soruda on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti hangi devlete denizlerde üstünlük kurmuştur diye soruyor. Osmanlı Devleti denizlerdeki son başarısını Girit'i fethederek elde etmişti ki İtalyan şehir devleti Venedik'ten alınmıştı Girit. O yüzden sorumuzun yanıtı A şıkkıdır.
on yedinci yüzyılda meydana gelen hangi olaylar Osmanlı Devleti ile Lehistan arasında gerçekleşmiştir? İşte Yeniçerilerin disiplinsizliği sonucu kaldırılmak zorunda kalınan Hotin kuşatması Lehistan'ın üzerine çıkılmıştı. Çıkılan bir seferde. Bucaş Anlaşması bizi batıda en geniş sınırlarımıza ulaştıran anlaşma Lehistan'dan alınan Podolya toprakları sonucu olmuştu. O yüzden ikinci öncül de var. Ancak Haçova Meydan Muharebesi Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile yaptığı bir savaştır. O yüzden sorumuzun yanıtı bir ve iki. Sekizinci soru bir yorum sorusu. Lehistan'ın Ukrayna Kazaklarına saldırması ve Ukrayna'yı işgal etmesi üzerine çıkılan seferde Lehistan barış istemiş. Bucaş Anlaşması imzalanmıştır. Podolya bölgesi Osmanlı Devleti'nde, Ukrayna Kazakların idaresinde kalacak denmiştir. Ayrıca Lehistan vergi ödeyecek maddesi eklenmiştir. Ancak Lehistan bu vergi maddesini sorun yapınca ikinci Bucaş Anlaşması ile bu madde kaldırılmıştır. Parçada verilen bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti savaşta galip geliyor ve Podolya bölgesini ele geçiriyor. bin altı yüz yetmiş iki tarihli anlaşma Osmanlı Devleti'ne ekonomik kazanım sağlamıştır. Evet, çünkü bakın bin altı yüz yetmiş ikide Lehistan bize vergi ödeyecek deniyor. İkinci öncülde alabiliriz. Yapılan anlaşmalar neticesinde Osmanlı sınırlarının genişlediğine, evet, çünkü Podolya alarak Osmanlı Bucaş Anlaşması ile Batı'da en geniş sınırlarına ulaşıyor. bin altı yüz yetmiş altı tarihli anlaşmanın ekonomik kayıp olarak görülebileceğine, evet, çünkü vergi maddesi bin altı yüz yetmiş altıda kaldırılıyor. Bu yüzden D şıkkını da buradan çıkarabiliriz. Ama Lehistan'ın Ukrayna Kazaklarına saldırması ve Ukrayna'yı işgali dediği için savaşın başlamasına yol açan devlet Lehistan'dır. E şıkkında Osmanlı Devleti diyor. O yüzden buna ulaşamayız. Yanıtımız E şıkkı. Yeniçeri ordusunu disiplinsiz tavırları sebebiyle kaldırmayı düşünen ancak bunu başaramayan ve maalesef Yeniçeriler tarafından öldürülen Osmanlı padişahı da defalarca zaten konu içerisinde vurguladık. İkinci Osman ya da Genç Osman'dı. Rusya'nın on yedinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren Osmanlı toprağı olan Kırım'a yönelik faaliyetlerine bakarak bu devletin öncelikle hangi coğrafyada hakimiyet kurmayı hedeflediği söylenebilir. Bakın şuraya Anadolu dersek şu şekilde Şurası işte Kırım toprağı. Rusya Kırım toprağı üzerinde hakimiyet kurarsa burasının üzerinden, Kırım üzerinden Karadeniz'e yayılacak. Dolayısıyla Rusya'nın öncelikli hedefi tabii ki Kırım üzerinden Karadeniz'e inebilmektir. on birinci soru. Girit Adası'nın bin altı yüz kırk beş altmış dokuz yılları arası devam eden kuşatma sürecini ve yirmi dört yılda alınmasını dikkate aldığımızda bu kuşatmanın Osmanlı'ya ekonomik yansımaları ve Osmanlı'nın donanma gücü hakkında hangi çıkarımlarda bulunulması mümkün değildir? yirmi dört yıllık bir kuşatma Osmanlı Deniz Kuvvetleri'nin eski gücünden uzak olduğunu gösterir. Tabii ki uzun süren kuşatmalar otomatikman hazine giderlerini arttıracaktır. Ve tabii ki yirmi dört yılda sen bir yeri alabiliyorsan bu donanmanın eski gücünden uzak olduğunu gösterdiği için Osmanlı askeri teşkilatta modernizasyon, yani donanmasını yenileme mantığına illa girecektir. Tabii ki orduya olan güven de yitirilir uzun süren kuşatmalar. Çünkü sen Kanuni döneminde Mohaç'ı alıyorsun öğleden ikindiye iki saatte. Şimdi yirmi dört yıl boyunca devam eden bir kuşatmadan bahsediyoruz. Orduya olan güven de tabii ki yitirilir. Ama devletin dış borçlanma yoluna gitmesi bu söz konusu değil. Çünkü bahsettiğimiz dönem on yedinci yüzyıldır. Ama Osmanlı Devleti tarihinde ilk dış borcunu on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Savaşı'nda almıştır. O yüzden sorumuzun yanıtı gençler D şıkkıdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.